Merhaba, ben Altan Özdil. Gitar çalmaya sıfırdan başlayan Burcu ile canlı yayınlarda gerçekleştirdiğimiz tüm derslere açıklamalar kısmında bulunan linklerden ulaşabilirsin. Sen de böyle bir çok özel gitar eğitimi almak ister ya da online gitar çalışmaları yapmak istersen Instagram'dan bana mesaj atabilir, bilgi alabilirsin. Bu çalışma anları içinden seçtiğim gitar çalabilmek için gerekli olan bilgilerden birine daha birlikte bakalım, beraber çalışalım. Hadi o zaman başlayalım.
Selam. Selam.
Çılgın kız, ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Tablatür enstrümandaki tel sayısı kadar çizgilerden oluşmakta. Gitarda altı tel varsa çizgiler tellerin yerlerini gösterir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çizgi. Bu gitarın telleri, yani çizgiler telleri göstermektedir. Ama bugün bir değişiklik daha yaptık gitarda. Normalde bütün çalışmaları biz kapo kullanmadan başladık. Şunun farkına vardık birinci dersten sonra, ki ben de gitarı çaldıktan sonra bunu var, fark ettim. Benim de acımaya acıdı, yalan söylemeyeyim. Tık tık, şimdi sallanacağız.
Evet, elim çarptı.
<gasps>
Özür dilerim.
Ay canım, canım benim ya. Ca-
Sen salla.
Yani ayıp ediyorsun, salla istersen. Birinci perde ve ikinci perdede basmak, sıkıştırmak, gitarı iki baş parmakla herhangi bir parmağın arasına alıp ona böceğe uyguladığınız bir kuvvet gibi diye sıktırmak, yapmak zordu. Bunun tablatür olduğunu belli eden tek bir sistem var. Başına tab konulmakta. En üstteki çizgi dünya standartlarında birinci teli göstermektedir. Şunun sol anahtarında aşağıya gittikçe notalar pesleşir, yukarı doğru çıktıkça tizleşir. Bu dünya standardıdır. O zaman tablatürde de bütün notasal sistemlerde aşağı doğru pesleşirken bunun aşağıda tiz notanın olması olmayabilir dedim. Bu yüzden aşağıdaki tel en kalın tel, yani kalın sesleri, en üst ise ince sesleri gösterir.
Böyle de öyle değil mi?
Tablatürün üzerindeki sayılar perde yerlerini gösterir. Ama bizim gitarımızda kapodan dolayı birinci perde neresidir Burcu? Harika. Sıfırıncı perde neresidir? Gibi.
Evet, yok işte.
Eğer kapo yoksa birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, ikinci perde, birinci perde, o zaman burası sıfırıncı perde.
O zaman bizim de kapımız sıfır.
Sayılar perdeleri göstereceği için ben de buraya birinci telin üzerine bir sıfır yazıyorum. O zaman bunu, bunu gördüğü zaman Burcu nereye vurmak zorunda? Birinci tel boşta. Ama kapodan dolayı şu an o başka bir ses basıyor. Ama burada sıfır. Önemli değil. Buraya başka bir ses yazıyorum. Mesela üç yazdım. O zaman sen nereye basacaksın?
Bastığı ses doğru ama burada bir kural var. Aşağıda şu an parmak numarası yazmadı. Bizim şu anki çalışmalarımızın hepsi birinci perdeye birinci parmak idi, ikinci perdeye ikinci parmak idi, üçüncü perdeye üçüncü parmak idi, dördüncü perdeye dördüncü parmak idi, beşinci perdeye Allah ne verdiyse artık.
Olmalıyım. Üçüncü perde. Ne verdiyse.
Peki size bir soru arkadaşlar. Bu noktaların ya da işaretlerin nedeni nedir? Bir sayfa hazırladım. İki sayfa hazırladım. Bu iki sayfada birincisinde tablatürü öğretiyor. İkincisinde ufak tefek melodi örnekleri var. Biz şimdi bu örnekler ile Burcu ile beraber bu şarkıları çalışacağız. Ama sen şimdi bunlara çalışmak istiyorsan ne yapacaksın? Şu an bilgisayardan izliyorsanız bir tane hemen Explorer, Chrome açıp Facebook Altan ÖZdil gitar dokümanlarda dosyalara gelerek orada bayağı bir aşağıda gitar dersleri bir diyerekten. Hazır mısın Burcu?
Hazırım Altan.
Tamam mı? Buradaki gördüklerini anlamaya çalışacaksın.
Tamam.
Ben de anlatmaya çalışacağım. Birinci ölçüde birinci tel boşta diyor. sıfır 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 demiş. Sen bunu gördüğünde ne yapacaksın? Harika dememe gerek kalmadı. Doğru oldu. Sıfırın birinci tele boşta vurmak anlamına geldiğini gösteriyor. Burada ne istiyor senden?
İkinci tel boşta istiyor.
İkinci ölçüyü yapıyoruz. Evet. Sonra senden ne istiyor? Üçüncü tel boşta öğretiyor. Tamam. Sonra senden ne istiyor? Şurası.
Dördüncü tel boşta istiyor.
Size bir güzellik yapacağım. Şimdi Burcu bana burayı yapabilir. Kocaman bir şekilde. Yapar mısın burayı? Harika. Şimdi benim için burayı yapar mısın? Harika. Şimdi benim için burayı yapar mısın? Birinci perdeye birinci parmağımızla basacağımızı ifade edebilmek istemiştim. Ve burada da şöyle kocaman bir not var. Birinci perdedeki seslere birinci parmakla basılır. Aslında bu mecburi midir? Hayır. Eğitimin başında böyle başlanır. Ben buna kurallı diyorum şimdi. Burcu bana buradaki gördüğünü yapabilir misin teker teker? Güzel. Helal, helal, helal. Bana buradaki gördüğünü yapabilir misin? Kamera arkası.
İyi ki görmedi.
Bunları yaparken işaret parmağınla vurduktan sonra bir sonrakini orta parmakla yapabilmeye çalışır mısın? Hiç acelemiz yok. Üçüncü perdedeki seslere üçüncü parmakla basılması gerektiğini söylemiştik. Ve buradaki sesleri bana üçüncü parmağınla basar mısın?
Güzel. Devam ediyoruz. Önce diyor ki üçüncü teldeki seslere parmağınız alışsın diye bir antrenman yaptırıyor. Ölçü ölçü yapacağız arkadaşlar. Gördüğü dört ölçüyü çalmak zorunluluğu yok. Bu sistem fark ettiysen sana seslerin adını da öğretiyor.
Evet.
Üçüncü tele boşta vurur musun? Bunun adı nedir dersem?
Sol.
Aynen. Üçüncü tel ikinci perdeye nasıl basacaksın? Üçüncü tel ikinci perde.
İkinci perde.
Bunun adı neymiş?
La.
Güzel. Peki ben sana şöyle bir şey sorsam yapar mısın? Sol bas.
<gasps> Yapamazmış.
Sol.
Tamam.
La. Sol. Sol. La. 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 Sol. Harikasın. Peki bu gördüğünü, bu ölçüyü benim için yapar mısın?
Tamam.
Güzel. Bana bu ölçüyü şöyle çalar mısın? Tam, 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 tam. Bak şimdi şu ucu var ya, bunu takip edersen tam, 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 tam diye gitsin. Böyle bir çalışma yapacağımız zaman iğmelere de dikkat eder misin? Baş, la. Bu bile çok hızlı. Şimdi bana gördüğün bu ölçüyü yapa. Güzel. İkinci tele gelelim. İkinci tel çalışması. İkinci tele boşta vurur musun? Artık bu sesin adı nedir Burcu?
Si.
Güzel. İkinci tel birinci perdeye vurur musun? Sol, sol elinde, sol elinde birazcık daha böyle perdenin frette doğru yaklaşabilir misin? Aynen, güzel. Harika. Peki bu sesin adı nedir?
Do.
Güzel. İkinci tel üçüncü perdeyi sıkıştır. Bu sesin adı nedir?
Re.
Re. Peki şimdi sana şöyle bir şey soracağım. Kopya çekmek serbest. Ne güzel bir ders değil mi?
Ya ne güzel hoca.
Kopya çekmenin serbest olduğu bir çalışma yapıyoruz. Bana do basar mısın?
Tamam.
Re basar mısın? Si. Do. Si. Do. Re. Do. Do. Si.
Kopya serbestti.
Kopya serbest. Do.
Re. Gerçekte si bu. Frekans olarak doğru olan si bu. Boşta olduğu için bu. Biz kapoyu buraya takıyoruz. Aslında bu sese vurduğu vakit Burcu re sesini basmakta. Normalde re basıyor. Aslında Burcu re, re diyez, do diyez ya da re, mi bemol, fa seslerini basıyor. Çok özür dilerim. Ama Burcu kapoyu ikiye taksaydı o zaman boşta vur dediğimde si buna diyecektik. Buraya beşe taksaydık boşta vur dediğimde si buna diyecektik. Yani farz edecektik. Anlaştık mı? Yani aslında sen hata yapmadın.
Tamam.
Tamam mı? Doğru. Ben yerime geçiyorum. Bana burayı, şu gördüğün bölümü yapar mısın? Ezber alıp da yapabilirsin bu arada. O da olur. Serbest.
Şey yapalım.
Yapabilirsen orası her daim sol sağ sol sağ.
Tamam.
Güzel. Devam edelim. Güzel. Devam edelim. Devam edelim. Biraz daha yavaş yapıp acele, alelacele geçişler olmasın. Mesela şöyle bir şey. Bunu söylediğimizi varsayalım. Do, re, do, si. Söylerken boşluk oluştu mu? Oluşmadı. Peki na, ne yapabiliriz de gitarda boşluk oluşturmadan çalarız? Yani tam şunu bu sese bastın ya.
Hı hı.
Bu sese geçene kadar, geçeceğin ana kadar bundan parmağını hemen kaldırma.
Tamam.
Yoksa ne olur? Ah, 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 ah. Yani kirli çalım olur, pis çalım olur, leş olur, e e olur, kötü duyulur, pis duyulur, olur.
Anladım. Tamam yapmayacağım. Tamam yapmayacağım.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Son ölçüyü benim için, bizim için yapabilir misin? La. <laughs>
Ay korktum biliyor musun?
Ve ikinci tel çalışmasını da Burcu ile bitirmiş olduk. Devam ediyoruz. Ve birinci tel çalışması. Şimdi sevgili Burcu, birinci tele boşta vurabilir misin?
Evet.
Bu sesin adı nedir?
Mi.
Güzel. Birinci tel, birinci perde, birinci parmak. Bastın. Bu sesin adı nedir?
Fa.
Harika. Birinci tel, üçüncü perde, üçüncü parmak. Bu sesin adı nedir?
Sol.
Burada parmak numaraları neden yazmıyordu?
Sıralı olduğu için.
İlk üç perdede kurallıyız.
Kurallı.
Yine kopya çekmek serbest, tamam mı? Benim söylediğimi yapabilir misin?
Tamam.
Söylüyorum. Mi, Fa, mi, sol, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi. İki ses söylüyorum şimdi sana. Mi, fa. Yavaş. Acele etme. Na, na. İki ses. Mi, sol. Sol, fa. Fa, mi. Mi, fa. İğmeler ne oldu?
Aa, unuttum onu.
Tamam, hatırlattım.
Unuttum. Evet.
Benim işim hatırlatmak.
Evet, evet.
Ben dış sesim.
Unuttum.
Hatırlatmak için varım. Ben şu an senin iç sesinim.
Tamam.
Bir iç sesin olarak sana yapılman gerekli şeyi hatırlatacağım. Bunu yapmanı istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım, evet.
Fa, mi, sol, fa, mi, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, mi.
<laughs> Şaka yapıyor. Yapayım değil mi? Yarın yapsam olur mu?
Son çalışma. Burcu, bunu yaptın mı? Su ve kahve senin olacak. Ödüllü çalışmamız geliyor.
Evet, hazırım.
İlk ses. Bu. Sakin. Vur. Bunu. Güzel. Bunu. Boşta olmayacak.
Pardon. <laughs> Evet.
Eller hazır olsun. Bunu. İğmeleri unutma.
Tamam.
Sizlerle birlikte biraz zaman geçirelim, müzik konuşalım ve tabii ki kahvemizden yudumlayalım. Ben de alırım bir kahve ama bu arada. İkinci çalışmamıza geçiyoruz.
Geldim. İyi alıştım.
Bütün çalışmaları kısa, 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 kısa konu konu özetlerini yine kanalımda bulacaksınız.
Sıfırdan başladığımı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hatta eksiden.
<laughs> Eksiden.
Eksiden başladım. Bakalım sonuçlar nasıl oldu?
Çok ben teşekkür ederim.
Emeğine sağlık. Tahammülüne sağlık.
Ay, valla hayatına, hayatınıza bir renk, bir mutluluk katabildiysem, katabildiysek ne mutlu bize.
Sabrına sağlık.